Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geçen videoya dair söylemiştik yani daha çok fazla kitaplarımız var ama iki bölüm yapacağız diye ikinci bölüme başlıyoruz nasipse.
İnşallah.
Burada daha çok İslami okumalar, İslami kitaplar almıştım. Bunlardan bir tanesi de işte bu set.
Şeyden başlayayım o zaman.
Biz üstünü açtık en azından daha fazla vaktimiz harcamasın diye ama açmadık içine.
Şöyle vereyim bir saniye sana.
Fiyatını söyleyeyim. Fiyatı çok uygundu bu arada. Mutlaka alacak olanınız varsa bence bu Ramazan indirimini değerlendirin. Normalde kaç para inanın bilmiyorum ama ben çok uygun aldığımı düşünüyorum. Hadis kısmı çok kıymetli. Bunu yakın zamanda Altay Cem Meriç de söylüyor. O birçok sorunun cevabını hadislerde buldum diye söylüyor. Parlıyor biraz ama Hadislerle İslam kitabı orta boy ciddi, istersen açabilirsin. Çünkü içeriğinde bakmak istiyorum. Fotoğrafını da gene çekerim. Bunda 7 ciltlik bir eser. Diyanet'in yaptığı en iyi eserlerden olduğu söyleniyor bu arada. İlk çıktığı, ben bu kitabı yanlış hatırlamıyorsam 2012'de falan çıktı diye hatırlıyorum. Tam bilmiyorum. Belki daha önce çıkmıştır. Ben o zaman fark etmişimdir. Onu bilemiyorum. Ama çıktığı zamandan beri hep böyle elimde olsun istediğim kitaplardandı ve 7 cildini, orta boyunu, ciltli halini 210 lira gibi bir fiyatı var şu an Diyanet'in kendi sitesinde. <clears throat> Kargo da bedavaydı bu arada. Yani bu zamanda ciddi bir eserin 7 tane olmasına rağmen 210 lira olması bana çok çok uygun geldi. Çünkü ben geçenlerde sadece bir ciltlik bir eseri 200 liraya almıştım. Osman Nuri Topbaş'ın kitabını. Şöyle bir göster.
İnşallah çıkartabilirsem.
Hadis okumak, bir de hadis kitaplarını bilmiyorum çok okudunuz mu daha önce ama böyle işte hadisten öğrendiklerimiz, hadisten çıkarımlarımız, açıklamaları, ayetleri, konu konu ayrılması. Hani her anlamıyla hadis okumak çok eğlenceli. Bir içeriğini açsana, ben çok merak ediyorum içeriğini.
Şöyle önce bir şeyini göstereyim kabını.
Camilerde falan inceledim biliyorum da bayağı güzel, ciddi.
Çok güzel, çok büyük, kalın.
Evladiyelik artık bunlar. Şuna bakın, içi renkli bir de.
Şöyle.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok parlıyor ama ben alayım mı şöyle biraz daha? Engelleyebilir miyiz? Şöyle renkli kırmızımsı gibi bir rengi var. Şöyle hadislerin numaraları açıklamalarda şöyle. Biraz zoomlamak gerekiyor belki. Ben fotoğraflarını da atarım yine Instagram üzerinden ama hani kaynaklarını belirtmiş olması. Bu anlamda evet, bu anlamda bizi çok güvenilir bir eser olarak karşımıza bulunduruyor bu eseri.
Evet, çok güzelmiş. Açık açık.
Bu anlamda çok sevdim. Sürekli bu anlamda diyorum ama güzeldin.
Çok güzel.
<laughs> Çok da güzel. Ciltlemesi çok güzel. Bunlar ne olur artık? Hani dedelerimizin var ya, senin dedenin var ya ciltli eserleri.
Evet.
Bizim de inşallah çocuklarımıza kalan ciltli eserler olur.
Yine dizelim bence.
Evet, bence dizelim. O yüzden çıkart dedim ya sana zaten. <clears throat> Hiç koyma, uğraşma istersen.
Alayım kenara.
Dediğim gibi 210 lira bu 7 ciltli.
Bunu alıyorum aşağıya.
Evet, bunu koy aşağıya istersen.
Şimdi bu neydi? <clears throat> Bu da
Bunu ne zaman almıştın?
bunu mu?
Evet, Hadislerle İslam.
Ramazan yeni başlangıçta.
Çok iyi ya fiyatı.
Aha, evet çok iyi fiyat, çok iyi, uygun. Dedim hani o yüzden de birazcık bu videoyu çekmekte acele ettim. Çünkü almak isteyen varsa bence bu indirimi kaçırmasın. En uygun normalde 250 lira, 260 lira civarında galiba. 210 lira bana bayağı uygun geldi.
Yani şöyle bir ciltli kitap en az 2000 lira olması lazım yani normal şartlarda.
Evet, aynen öyle. Ben geçen diyorum ya sana bir tane cilt bir kitap aldım, 200 lira para verdim. Şakır şukur. Bu da Yavuz Bülent Bakiler'i bilmiyorum biliyor musunuz? Of, amba ses çıkarttım. Oo, çok güzel paketlemişler. Fazla paketlemişler ya. Of.
Çok şey yapmışlar ya.
Vallahi çok yapmışlar.
Abartmışlar yani.
Yani işte millet de.
Bilmiyorum kargo şartları nasıl oluyor da.
Evet ya.
Patlamış gene de bak.
Patlamış mı?
Üstüne patlamış gene de.
Ama kitapta bir şey yoktu inşallah. Dikkat et de ona göre çıkar. Yavuz Bülent Bakiler'i bilmiyorum biliyor musunuz? Ben programlarından biliyorum. Bu kitaplarının da hepsini 17 tane kitabı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 385 lira gibi fiyatı vardı. 17 kitabın 385 lira olması bana çok uygun geldi bu anlamda. Ve Yavuz Bülent Bakiler'in Türkçe konuşmak üzerine çok fazla böyle yazıları var. Ve ben bu kısmı böyle tamam çok düzgün konuşamıyorum. Aslında hiç konuşamıyorum zaten ama öğrenmek istiyorum. Kelime haznemi genişletmek istiyorum. Bu konudaki yazıları okumak istiyorum. Şiir kitapları da bu setin içinde var. Birkaç böyle şiirine baktım. Şiirler bile bir hoşuma gitti. Bir şaşırdım hatta ben şiir falan diye. Böyle bir acaba dedim, bir sevecek miyim acaba? Bir heyecanlandım. Bu yüzden birkaç kitabını yakın zamanda okumak istiyorum Yavuz Bülent Bakiler'in. Heyecanlanmak adına, heyecanlanmın...
Teker teker göstereyim kitapların hepsini yoksa hızlı bir şekilde geçelim oradan.
Evet, göster bence. İsmini çünkü hızlıca gösterelim.
Hemen şöyle.
Harman kitabı.
Şöyle.
Şöyle hızlıca. Bu Harman kitabı bayağı ünlü bu arada. Bu kitap onun değil. Kazım Karabekir'in Gazi Mustafa Kemal ile ilgili Mustafa Kemal'e cevaplar diye. Kendi arasında bir diyalog var galiba. Onların bir <laughs> problemleri var.
Evet.
Ben çok bilmiyorum ama bu kitabı da 400 liraya indirim mi ne vardı Trendyol'da. O şekilde 400'e tamamlansın diye madem bu kitabı alayım dedim. Böyle almış oldum. Yine Tabuları Yıkmak diye kitap var. Mesela ben bu kitabı çok merak ediyorum. Bunu Yavuz Bülent Bakiler'in kitabı gene buradan devam edeceğiz. Hep Yavuz Bülent Bakiler olacak. Kılıçlar ve Kalemler ki kalem kılıçtan keskindir sözüyle neler anlatabildiğini tahmin edebiliyorum. Gönlümdekiler ve Ötekiler. Burada da sevdiği kişilerin hayatlarından kesitler var diye düşünüyorum. Fotoğraftan da anladığım üzere. Unutamadıklarım var. Burada da gene birçok kişinin fotoğrafları var ve ben çoğunu tanımıyorum. Evet, tanımıyorum. <laughs> Birisi Mustafa Kemal Atatürk, sonra
Şey var, Adnan Menderes var. Rauf Denktaş var.
Muhsin Yazıcıoğlu var.
Muhsin Yazıcıoğlu var. İşte Kazım Karabekir var gene.
Kazım Karabekir var. Adnan Menderes var dedin değil mi?
Evet.
Birini de göremedim.
İki kişiyi çıkaramadım.
Evet, yine Avrupa'da Türk İzleri. Bu da güzel, güzel bir seyahat kitabı galiba. Öyle düşünüyorum. Türkistan, Türkistan diyor. Böyle bir kitap. Bu da. Bu böyle set olduğu için, uygun olduğu için. Üsküp'ten Kosova'ya diyor burada da. Ki çok severiz o yöreleri. Sözün Doğrusu. Bununla ilgili program vardı işte. Sözün Doğrusu programı. Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü ben programı izlemekten ziyade okumayı daha çok seviyorum.
Bu da birincisi.
Yine birincisi aynen öyle. Sözün Doğrusu 1. Bu da. Buna gelelim. Serden geçti geldi geçti. Serden geçti diye birisi var ya, bir yazar ya da bir mütefekkir galiba. Hatta onun kitabı da var. Osman Serden geçti miydi yanlış hatırlamıyorsam. Onun evet, Osman Yüksel Serden geçti.
Osman Yüksel.
Onun hatta ünlü bir kitabı vardı ama onu alamadım daha, sepette bir yerlerde bekliyor da. Onu anlatan bir kitap herhalde. Muhsin Başkan diyor. Yani siyasetle alakam yok ama herhalde kendisi seviyor. Set olunca da geldi.
Türkiye'deki en dürüst siyasetçiydi bence.
Benim bilgim yok.
Ben öyle düşünüyorum ben.
Sen biliyorsun, ben bilmem. Aşık Veysel diyor. Böyle bir setleri var herhalde. Sanat adına. Dilimizdeki Dikenler. Bak ben bu kitabı da çok merak ediyorum. Çok güzel, çok da güzel adı var bence. Bunu da yakın zamanda okumak istiyorum. Bir o tabular, bir de bu dikenler, bir de sözün doğruları. Vay başıma gelenler, başına gelenleri anlatan bir kitap diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Efendime Söyleyeyim diye bir kitap. Ne güzel ya. İnsanın kalemi var, yazabiliyor. Azerbaycan Yüreğimde Bir Şahdamar'dır kitabı. Azerbaycan'la ilgili aklıma hep Ahmet Şafak geliyor. Onun da böyle Azerbaycan'la ilgili şeyleri var ya. Kitapları kopya çekme oradan. Bakıyorsun, görüyor. <laughs> Ne okuyorsun sen orada? <laughs>
Gözüme kaydı, Abdülhamit takıldı orada, Abdülhamit vardı.
Ha evet tamam. Bir de onu mu almışım? Hatırlamıyorum bak şimdi. Operasyon mu? Bu kitabı almış mıyım ben? Süleyman Kayabaşı. Allah Allah. Hediye mi gönderdi acaba? Abdülhamit. Süleyman Kayabaşı'nı tanımıyorum ben acaba. Bilmiyorum. Sonra dışı. Tahsin Paşa'nın Yıldız Hatıraları.
İşte arkaya niye şey fotoğrafını koymuş onu anlamadım.
Ya onu mu koymuşlar?
<laughs> TRT'deki oyuncu var ya.
Ya Bahadır Yenişehirlioğlu.
<laughs>
Evet, bunlar böyleydi. Bu böyle biz hızlıca yapalım kocam çünkü bayağı sonra şurada bir ötekiler kaldı bu arada.
Şöyle alayım tekrar
Yine kitap yurdundan bir tane kitap sipariş etmiştim. Ama kitap yurdunda premium olunca, platin üye olunca böyle kitaplar sipariş edebiliyorsunuz. Bu da neyle ilgiliymiş? Osman Nuri Topbaş'ın yakın zamanda bir kitabını okudum. Burada da o kitapta da bu kitaptan alıntılar vardı. Bu yüzden alayım dedim. Kuşe adlı bir kitap. Güzel. 60 lira mıydı?
Kuşa kağıt değil, onu söyleyeyim ama.
Değil mi? Ha, öyle gibi gözüküyor. Aa, fotoğraflı bayağı. Yani bu da tefekkür vesilesi olan kitaplardan anladığım kadarıyla. O yüzden edinmek istedim. Hepsi burada da Ramazan öncesinde bayağı güzel Timaş'ta indirim vardı. Ben istediğim kitaplar oluşmuştu. Onları böylelikle aldım. Mesela bu kitap çok istiyordum. Fatma Bayram'ın Elmalılı Hamdi Yazır ile Kur'an Sohbetleri. Elmalı'nın tefsiri çok güzel. Bu anlamda Fatma Bayram Hoca'nın da dili çok güzel. İkisi beraber ne oldular çok merak ediyorum. Hep ediyordum. İnşallah onu da yakın zamanda okurum. Sonrasında gene Fahim Bey ve Biz kitabı. Bu da gene bir okuma grubu kitabı. Çok da ünlü kitap ve herkes bunu çok beğeniyor. İnşallah ben de beğenirim. İlk defa okuyacağım. Abdülhak Şinasi Şinasi Sarı. Evet, ismini yanlış bile söylemek istemiyorum. Sonrasında Yasin Pişkin'in kitaplarından aldım bu arada Timaş'ta indirim olunca. Neler almışım başka? Oo, çok güzel kitaplar almışız yani. Hiç okumadığım insanlar var. Endülüs'te Bir Hafta, Rana Demiriz'in kitabı. Endülüs olduğu için aynen öyle.
Çok güzel kapak arkası falan.
Sonrasında Yollar Dönüşe Gider. Nurullah Genç'in roman kitabı. Normalde şiir kitapları var ama ben romandan çok sevdiğim için bu kitabını tercih ettim. Bakara Suresi Sohbette Numan Alihan'ın kitabı. Bu da yakın zamanda çıktı. İstiyordum. Çok şükür nasip oldu. Nurullah Genç'in İntizar kitabı. Bunu da almamıştım. İlk defa okuyacağım. Merak ediyorum. Bu şekilde
Böyle bir kapak şeyi ilk defa görüyorum.
böyle bir paketleme olmuş. Hangisinden aldım? Belki yayın evinden geldiyse. Bakalım. Evet, başlıyorum.
Şöyle vereyim sana. Neresi olduğunu görsün.
Tamam. Bu da kitap yurdu değil mi? Benim Görünmez Evim.
Şöyle bir şey göndermişler, defter.
Ha, bak sen kitap yurdu mu yapmış bunu?
Çok güzel.
Allah Allah, bak sen.
Kitap yurdu mu bilmiyorum. Kitap yurdu muymuş?
Bilmiyorum ki, ben de bakamadım şu an.
Şöyle kitap var. Allah neden kendisine ibadet edilmesini ister? Sami Amiri. Çok ince.
Bu neydi ya? Bu kimden gelmişti? Şu an niye göremiyorum bilmiyorum ama. Kidega mıydı bu? Neyse hatırlamıyorum şu an. Göremedim de.
Yazmıyor mu üzerinde?
Vallahi bulamadım. Kutuda yazmıyor.
Ve şöyle bir kitap var.
Evet, Benim Görünmez Evim. Bu depremzedelerle ilgili de bir kitapmış anladığım kadarıyla. Çocuk kitabı. Bunu da edinmek istedim. Aslında benim alma kitabı amacım başka bir şeydi.
Albaraka yayınları çocuk diyor.
Evet, Albakara'dan. Albakara'dan, evet. Bunlar da artık nelerdi? Çok uzun zaman geçti. Ha, Nazi Subayı'nın Karısı. Ben bu kitabı zamanında 9.90 diye İthaki'de almadım. Ah beni affetsin Allah. 25 liraya aldım galiba şu an bu kitabı da. Böyle bir çok uzun zamandan beri almak istediğim kitaplardan duruyordu o da. Artık fiyatlar artacaktı ve basımı da yok diye biliyorum bu kitabın. O yüzden onu da almış olmuş oldum.
Ne yapmış bunu Amazon ya?
Yine bulamadık mı Amazon'da? Şarjımız da bitecek artık, biterse hayırlısı. Son durak Auschwitz diye okunuyor herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Almanca ama şimdi sen okuyamazsın zaten.
<laughs> Okumak istiyorum. Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
Bu kitap var. Nemesis'ten çıkma. Ondan sonra Kur'an'ın kör dediği, Kur'an'ın gör dediği kitap. Bunu da bir arkadaşım okuyalım hep birlikte diye alalım dedi. Ben de o şekilde almış oldum. O da uygundu. Dünyanın en mutlu adamı. Bunu da yakın zamanda çok önerdiler ya. Çok merak ediyorum bu kitabı da.
Ne Allah.
Evet, bayağı böyle yaşam öyküsü şeyiymiş.
Çok mutluymuş.
Güzel bir kitapmış. Kronikten çıkma.
Şöyle 2-3 kitap kutu daha var aşağıda.
Bitti mi? Onlar o zaman bende kalsın artık.
Tamam, onları sonra hadi.
Tamam. Bu alışverişimiz bu kadar olsun.
Hakkınızı helal edin.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.